Gel vatandaş gel. Vatan geminin malları bunlar.
Bana bak vallahi seni kürekle döverim ha.
Ağzına vurduk mu kürekle ne olursun biliyor musun?
Patlatırım ağzını yüzünü.
Peki ya öğrenirlerse teknemizin batırdığımızı?
İsmi ne bunun?
Güzel.
İyi, e, en azından az yakar. Aa, canım kocam benim.
Herkesin ortasında sırnaşma kız.
Bu varoş farelerinin tam da teknenin battığı yerde olması ilginç bir tesadüf değil mi sizce de?
Evet. Biraz kıllandırıcı hakikaten.
Ay! Çanta! Ah!
Sevişerek evlendik biz.
Ay yok artık.
Aşık ol Songül. Hatta aşkın kendisi ol. Her gün bir tatlı kaşığı aşk iç.
Orço.
Piri.
Sen de bir koku alıyor musun?
Benim parfüm kokum.
Sen çok iyi bir insandın. Ama sonra çok değiştin.
Eğer bunlar yaptılarsa ki adım gibi eminim bunlar yaptılar. O zaman elimden hiç kimse kurtaramaz bunları.
Pis Yedili çarşamba akşamı yeni bölümüyle Show T V'de.